Elimizde net bir fikir var. Teknofest alanını ödüllü bir oyun haritasına çevirmek. Hem de sadece telefonunuzu kullanarak. Merhaba, ben Alperen. Bu fikri hayata geçirecek olan GoArt ekibindenim. Yaptığımız şey artırılmış gerçeklik ile gerçek dünyanın üzerine dijital bir macera katmanı eklemek. Bu teknolojiyi on yedi yirmi bir Eylül'de Teknofest'e getiriyoruz. on yedi yirmi bir Eylül'de festival alanını dev bir hazine avı haritasına çevireceğiz. Bu avın merkezinde sizi zamanda geriye götürecek bir Göbeklitepe portalı olacak. Telefonunuzun kamerasından antik bir tapınağın içerisinde yürüdüğünüzü düşünün. Ve tabii ki her hazine avının bir ödülü olur. Bu avın ödülü ise, lafı dolandırmayalım, sezonluk tam bir milyon liralık bir havuz. Peki sistem nasıl işliyor? Stratejiyi anlatıyorum, basitçe not alalım. Önce GoArt'ı indiriyorsun. Muhtemelen en zor kısmı buydu. Uygulamadaki görevler menüsünden Teknofest görevlerini başlatıyorsun. Bu seni direkt olarak bir milyon liralık sezon sıralamasına ve sürpriz Tether ödüllerine bağlıyor. Ana menüdeki The Dome portalına giriyor ve A R Event kısmındaki Teknofest özel eventine tıklıyorsun ve telefonun bir anda festival alanındaki gizli katmanı göstermeye başlıyor. Artırılmış gerçeklikte eşyaları, yani yıldız tozlarını toplayabilirsin. Standımızın önünde iki portal girişi var. Bir Göbekli Tepe, ikincisi Taksim. A R etkinliğin içerisinde telefonu o portallara tutarak giriş yapabilir ve yıldız tozlarını toplamaya farklı bir zaman ve mekanda devam edebilirsin. Bu topladığın her yıldız tozu sana GoGold olarak dönüyor ve sezonluk sıralamanı yükseltiyor. Bu da bir milyon liralık ödül havuzundan alacağın payın artması demek. Ayrıca anlık kazanç için her gün sabah on ile beş arası günlük airdrop yarışmaları olacak. Günlük yirmi bin liralık ödül havuzu da ayrıca burada. GoArt uygulamanda airdrop butonuna tıklayarak aktif airdrop etkinliklerini görebilir ve katılabilirsin. Son olarak Teknofest özel etkinliği bitirdikten sonra yine GoGold'la ödüllendirileceksin ve Hürkuş kanatlı N F T'sini üretmeye hak kazanacaksın. Plan bu kadar net. on yedi yirmi bir Eylül Teknofest standımıza gelip bir kahvemizi de içebilirsiniz. Doğrudan havada başlayabilirsiniz. Seçim sizin. Ama yola çıkmadan önce uygulamayı indirmek her zaman iyi bir başlangıçtır. Q R burada. Teknofest'te görüşürüz kazananlar tarafında.